Herkese günaydın. <laughs> Kavga etmeyin. <laughs> Kedi biraz şımarıyor da bugün. Mutlu günler diliyorum. Videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle kahvaltıma başlarken bir açılış yapıyorum sizlerle. Ondan sonra müsaadenizi isteyip ben kahvaltı yapacağım. Ufak ufak hazırlıklara başlamıştım zaten. Yani öyle özel bir şey yapmıyorum. Börektir, çörektir falan bir şey yapmıyorum. Eşim şimdi çok sıcak bir şekilde fırından aldı geldi. Oğlumla ikisi. Ben de o arada işte dolaptakilerden bir parça kaşarı erimiş, hatta içine düştü. Ben de dolaptakileri çıkardım. Bir tek yumurta haşladım. Kıymalı börek de almışlar. Favorimiz. Bizim fırınımızın arka sokakta fırın var. Fırınımızın her şeyi çok güzel. Özellikle gevreği. Yani sizin deyiminizle simiti. Şunu bilir misiniz bilmem. Bunu annem yapıyor. Böyle limon suyunun içinde bir kekik galiba. İçinde azıcık da yağ mı var? Zeytinyağı. Kekikli böyle. Çok güzel oluyor kahvaltılarda. Nasıl yapıldığını gerçekten bilmiyorum. İşte böyle kahvaltımızı hazırladık. Bir de şurada gevrek var galiba.
Bugün bizim son kahvaltımız Ramazan öncesi aile olarak, ailecek. Şöyle kahvaltımızı da hazırladık. Çünkü yarın okul, iş, her şey var. Toplu olarak son kahvaltımız olduğu için böyle bir aheste aheste kahvaltı yapacağız. Malum bir de pazar. Şimdilik bana müsaade. Daha sonra görüşürüz.
There's no need to identify whoever it is whose fault this was. We can all learn a lesson here. Would that lesson be not letting Jonah reprice inventory in the future?
<laughs> Bütün gün onu gezdiriyor ağzında.
It might be, yes. All right, punctuality. I do not tolerate it because I do not tolerate it in myself.
Do they allow employees to?
Nereye götürdün kızım?
I don't know what. Just curious.
Yattı artık.
Always remember the customer is always right.
Oyuncağı, en sevdiği oyuncağı tel parçası. <laughs> Evet, kahvaltımızı yaptık ve karşınıza geldim. Keyifli bir kahvaltıydı. Makinamı yine açmayı <laughs> unutmuşum. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerine güzel bir kahve içiyoruz. Mutfağımı topladım bu arada, bir de süpürdüm yerini. Tek yemek derdim var. Yemek artık benim için hep dert. Onda da dediler ki kokoreç yiyebiliriz. Ramazan'da pek yenmez. Hadi bugün de kokoreç yiyelim. Ekmek arası kokoreç yapabilirim. O yüzden de kolay olacak. Yanına bir de marul salatası yaparsam belki öyle halletmiş oluruz. Bu arada bu fincanlarımı ilk defa kullanacağım. Kapi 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 moko yazıyor üzerinde. Presso yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Şöyle cicili bicili. Şurada da 3-4 tane kurabiyem kalmış. Kabını boşalttım, yıkadım. Onları da oraya koydum. Şimdi şeyi seyrediyordum. <laughs> Kahveye başlamadan önce evimdeki günlerimi seyrediyordum. Selam olsun arkadaşım sana. Çok güzel olmuş kekim. Benim keklerimden güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık. Yazmış oraya Emine. Senin keklerden oldu diye harika olmuş. Yani yumurta ile şekeri hep aynı yönde çırptın mı, hiç farklı yöne çevirmedin mi kek daha güzel kabarıyor. Püf noktası. Vallahi çok güzel olmuştu. Şöyle görünce pür dikkat keki seyrettim. Aha dedim kek geliyor, sonucu çok merak etmiştim. Harika olmuş. Sen o kadar güzel hamurlar açıyorsun. O kadar güzel yufkalar açıyorsun. Keki mi yapamayacaksın? Hani yapamamanın sebebi muhtemelen fırından kaynaklıdır daha önceleri. Ama kekin muhteşem olmuş. Şu sıralar ben de bir haftadır kek yapmadım ama şu anda kurabiye yaptığım için Kek yapmadım. Ama önümüzdeki günlerde yapacağım. Değişik bir yöntemle yapacağım ben de. Vallahi beğendim kekini. Afiyetle yiyin. Şimdi ben de kahvemi aldım. Yani kahvemi yaptım. Ve kahve içeceğim. Şöyle eşime ve bana. Şunun içinde varsa kalmışsa bakayım. Yoksa varmış. Yoksa kutusuna atayım diyecektim ama kalmış 4 tanecik. Şöyle birer tane de çikolata koyayım. Ve götüreyim bakalım. Şimdi şöyle eskiyen havlularım vardı benim. Böyle hani sertleşiyorlar ya zaman zaman. Onları ayırdım. Bazılarından böyle şey yapacaktım. Banyoda muslukların etrafını silmek için böyle kurulama bezi yapacaktım, dikecektim ama iki tane makasım var. İkisi de ay o kadar kötü olmuşlar ki gevelediler. Hani gevelemek nedir bilir misiniz? Şöyle şöyle bakın. Yiyor kumaşı. Şöyle kalıyor. Bunu denedim. Bu daha beter olmuş. İkisi de birbirinden beter. Boşa boşa böyle gidiyorlar. Kesmiyor. Şimdi onları arada bir çok nadiren yapıyorum. Sürekli yapmam. Yani böyle bozuldukça toplarım. Çocuklarımın kağıt makasları için de geçerli bu durum. Bunları şey yapıyorum. Bile. Bile diyorlar değil mi? Keskinleşsin diye işte. Onda neyle yapıyorum? Tabii ki şöyle herkesin evinde bulunan basit bir çakmakla. Şu çakmakların şu arasındaki görünen kısım var ya, çok güzel bir bileme aracı. O yüzden makaslar hep aynı şekildedir. Bunu bıçaklarda denemedim. Bıçaklarda niye denemedim? Makaslar tek taraflı keskinlikleri. Arka tarafları daha düzdür. Bir tarafta bir ağız vardır. O yüzden benim bıçak bileme aletim var. Bıçaklarda denemedim ama makaslarda bu yöntem çok işe yarıyor. Tam ortasındaki şu kısım, makasımızın, bütün makasların şeyi aynıdır. Şu kısmı buraya getiriyorsunuz araya. Şöyle 3-5 kere, bu bitmiş çakmak da olabilir, hiç önemli değil.
En baş, yani en dipten, şu en dipten sonuna kadar 5-6 kere şu işlemi yapıyorsunuz. 2, 3, 4, tek taraflı 5, 6. Aynı şekilde bu tarafı da alıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Makaslarınızdaki farkı çok güzel fark edebileceksiniz. Ben bunu bilecektim. Sonra aklıma çekmek geldi. Hem size göstereyim diye. Şu havlumu şurasını bakın şu makaslarla keseceğim diye yampiri yumpiri bir şey oldu. Şimdi ne yapıyorum? Görüyorsunuz. Uzunca bir süre daha bu sizi götürür. Bu gene hiç kesmiyor. Hepten de kör. Buna da yapacağım aynı işlemi. Şöyle tutayım. Burada çelik bir mekanizma var. Birçok kişi çok dikkatini çekmemiştir ama bilen belki vardır aranızda. Eğer denerseniz haber verin siz de. Ya da biliyorsanız, yapıyorsanız bu uygulamayı. Ya da bıçaklarınızda denemişseniz, ben bıçağımda hiç denemedim. Şurasını artık bunu bozmayayım. Şöyle tutayım. Görüyorsunuz. Makaslarımız eski şekillerine geldiler. Uzunca bir süre daha ben bunları körelene kadar tekrar kullanırım. Gayet güzel oldular. Yani makasım kesmiyor, makasım kör diye hemen makaslarınızı atmayın. Sizi uzunca bir süre daha bu çakmakla bileme yöntemi götürecektir. Ben de bunları şimdi, şurası fazlalık bir parçaydı. Bunları birkaç kere kullanırım, ondan sonra öyle atarım. Muslukların şeyleri, muslukları hani böyle siliyoruz ya, iyi oluyor. Bir de benim banyomun şeyleri, fayansları bordürlü ve sedefli. Çok çabuk böyle leke oluyor. Böyle havlularla silmek çok daha güzel oluyor. Ve ben de bunları durduk yere şimdi atmayayım. Bunları böyle kullanırım. Ondan sonra bunlar da biraz eskir. Biraz kullandıktan sonra bunları böyle atarım.
Makineyi çıkarmaya üşenmezsem kıyılarını dikerim ama gerek var mı yok mu onu da çok bilmiyorum yani. Bunlar ta eski havlularım artık. Dediğim gibi makaslarınız varsa bu işlemi hemen deneyin bence. Kesmeyen makaslarınızda. Bu havlu kenarını da ta bekarlığımda değil lise dönemlerimde kendim örmüştüm. O zamanlar böyle şeydi ya, havluların kenarlarına danteller yapılıyordu. Seni çok seviyorum, sen ben falan fistan böyle bir şeyler yazılıyordu. Tamamdır. Şuraları hemen toplayayım ben. Evde işlerimi bitirince yürüyüş için evin önündeki bu spor parkına geldim. Spor aletlerinde biraz spor yaptıktan sonra şimdi yürüyüşe geçtim. Şurada 5-6 tur yürüdükten sonra artık evime geçeceğim. Akşam yemeği saatimiz gelmiş olur. Yine de yürümedim, hareket etmedim demem. Spor aletlerinde yaklaşık 40 dakikadır çalışıyorum. İyi oldu benim için de. Havada rüzgarı biraz kesilmiş bugün. Gayet güzel bir hava var. Bu da evimizin önünde hemen iki sokak var. İki sokak ileride. Burası böyle iyi, hemen yakın. Yürüyüşümü yapar eve girerim. Yemeğimizi yedik. Çok şükür çayımın altını da yaktım. Şimdi dünkü tatlım çok güzel olmuştu. Bakın zaten tepsisi burada. Bugüne tatlı yok. Şimdi yemekten sonra birer dilim kalmıştı. Onları da yediler. Vallahi yeni tatlı yapılacak artık. Yemeğe oturmadan önce onu biraz suya koydum. Çikolata sosu ister istemez kuruyor. Akşam oldu yine. Ömrümüz yeterse yarına çıkacağız.
Yatma saati gelince ben seviniyorum. <laughs> Tek dinlendiğim saatler sanki. Yalnız bugün sporda acayip kendimi yordum ya. Bütün aletleri 300'er tur yaptım. Yani 300'er. Bir de bel çalıştım. Onu da üçlü set halinde yaptım. 13'erden. O öyle oluyor zaten. Spor hocam daha önce öyle söylemişti bana. Ona hep öyle yapıyorum ben. Tabii sonra sporu bıraktım da. Neyse bu iyi oldu ya. Ben bunu adet haline getireyim ki oradaki spor aletlerine gideyim. Hem sokağın hemen arkası. Orada sporumu yaparım. Şuraya havlusunu koydum. Evet. Çayımız da artık demlensin. Sizler kim bilir şu anda neler yapıyorsunuz, ne işle meşgulsünüz. Evet, mutfağımdan çıkıyorum artık. Çamaşırlarımı katlayacağım. Evet, bir günümüzü daha bitirdik. Bir bardak çay içtim. Sevmem ama bugün nedense bir bardak daha içeyim diye düşündüm. İyi geldi herhalde. Yanında bir şey yemiyorum, içmiyorum. O kadar spor yaptım değil mi? <laughs> Her neyse, videomu sonlandırmak için geldim buraya. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmanız, abone olmanız ve yorum yapmanız yeterli. Sizleri seviyorum. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.